Arkadaşlar, ben Emre.
Ben Ozan.
Ben de Mert.
Arkadaşlar e, bugün Minecraft rehberinin birinci bölümünü e, çekeceğiz. E, ve nasıl birinci gece hayatta kalacağınızı göstereceğiz. Neredesiniz siz?
Geliyor.
Geldim, geliyorum yanına.
Evet e, arkadaşlar ilk başta e, ağaç kesmemiz lazım.
Geldim.
<clears throat> Ağaçla gerekli eşyalarımızı yapacağız. Neredesiniz ya, bir gelin.
Ben topluyorum.
Ben odun topluyorum.
Tamam, herkes toplasın.
Çok uzaklaşmayın ama bulamayız bir daha.
Çok uzaklaşmayın bence de. <clears throat> Bunu e, bitirdikten sonra bayağı bir toplayacağız. Yani ne kadar ihtiyacınız varsa toplayın. Biz bayağı toplayacağız. üç kişi olduğumuz için. E, bir de arkadaşlar e, gerekli madenlere ihtiyacımız var. En önemlisi yani <coughs> ateş, yani ateş yakmak için, aydınlık olmak için kömür lazım.
Yedi tane oldu.
Ondan meşale yapacağız. E, şu kadar. on tane yeter mi?
Ben
Ben dokuz tane topladım.
Tamam, yeter bu kadar ya. Ben on bir tane topladım. Aa, aa koyun
ben de on.
Ben on.
arkadaşlar, koyunu da gördüğünüz yerde öldürmeniz lazım. Yatak yapacağız.
Hı hı.
Gerçi ölürse koyun tabi. Kaçıyor. Öldürdüm. Ee, şimdi Mert, o zaman ben, sende beş tane yün mü var?
Efendim.
Hı hı.
Bende on tane var.
Tamam.
Yün.
Ee, bu kadar yeter.
Yün değil pardon şey. Ee, odun.
Odun mu var?
Evet.
Bende beş tane yün var.
Yün var. Nasıl topladın lan o kadar çabuk sürede?
Bende hiç yün yok.
Ben toplarım oğlum.
Niye?
Aha koyun buldum.
Yani arkadaşlar böyle karlı yerlerde gördüğünüz gibi bu bir nokta birde kar, çok karlı adalar falan var. Böyle koyunlar çok bulunuyor arkadaşlar. Bunu da bir uyarısını yapmış olalım.
Yün buldum. Y- Aldım yünü.
Tamam, alın. Bu arada ben kömür, şimdi kömür toplayacağım. Diğer madenler bulursam onları da toplayacağım. Ama ilk öncelikle size e, ahşap kalas yapmayı göstereceğim.
Craft.
Gördüğünüz gibi. Bende kırk dört tane ahşap kalas var.
La la la.
Şöyle bir crafting masası oluşturdum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yalnız bir nokta birde Türkçe'ye çevirince havalara bak buna koyun falan diyor.
<laughs>
<coughs> E, oyun hatası da ya da bilerek mi yaptılar, şakasına mı yaptılar onu da bilmiyoruz tabi. E, şu şekilde arkadaşlar ahşap kazma elde ediyoruz. Yalnız çok komik yani, havalara bak buna koyun yapmışlar yani. Bu şekilde de işte kılıç şu şekilde. Evet. Kılıç yaptık. Bir de çapa. Bir de kürek. Of, çok uzun ya.
Bir sürü malzeme var gördüğünüz gibi. Şu şekilde de çapayı yapıyoruz yani. Kürek e, en yani en önemlileri içinden e, kazma, kılıç ve çapa bence. Çapayla <clears throat> e, e, nasıl diyeyim, hayvancılık falan yapacağız. Bitki yetiştireceğiz, ağaç yetiştireceğiz, şeker kamışı gibi vesaire işte. Şimdi neredesiniz siz?
Abi ben madene düştüm, iki saattir çıkmaya çalışıyorum.
Ha, büyük bir mahzene düşmüş olmasın yani, ne bileyim. Ha, bir de kum toplamanız lazım, ondan da cam yapacağız.
Koyun buldum.
Tamam kes ya, ne kadar bu koyun bulursanız kesin arkadaşlar. Biz büyük yatakları severiz.
Ben kum topluyorum, ben kum bu.
Yani aslında on bir tane yün bize yeter ama biz yine de e, büyük kral gibi yani.
Ben ne toplayayım şimdi?
Böyle keyfimize düşkün adamlarız yani.
Ha, bir tane maden var. Aha odun kömür buldum ben.
Yani, yani ne kadar kömür bulursanız toplayın, çünkü madenlere inerken bile kömüre ihtiyacınız olacak.
Bir tane daha kömür buldum.
Aa pardon, kazmayı almam lazım.
yirmi tane kum var bende.
Arkadaşlar e, bir de şurada hatırlatma yapayım. Kazmasız hiçbir madeni kazmayın. E, yoksa bak mesela ben elimle yapsaydım arkadaşlar bu kömürü, kömür çıkmayacaktı içinden yani. Vermeyecekti bana kömür falan.
Beş tane kömür var şimdilik. Daha da çıkıyor kömür.
Bende bir tane var. Aa. Neredesiniz? Aa. Bir şey. Aa, skeleton çıktı be.
<laughs> Abi sabah olduğundan.
Oha, yanıyor. Sabah olduğundan yanıyor. Vampir gibi beyler. Vur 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 vur. İnşallah kemik düşer. Aa kemik. Bakın havalara bak buna koyayım diyor yine ya.
Aha ben
Sinir oluyor.
abi çok küfretme ya. Sonuçta video çekiyoruz.
Yani küfür etmiyoruz da beyler, yani yazan neyse biz onu okuyoruz size yani. Küfür etmek icabında değil. Ee, şimdi
Taş da topluyorum.
gerçi evet, taşlardan da maden yapılıyor. Aynı şekilde.
Odun on tane kömür topladım. Abi yerden daha çıktı.
Onu da göstereceğim. Aynı şekilde yine yapılıyor yani. Kaldırım taşı, çakıl. Çakıldan yapılıyor mu bilmiyorum. Kaldırım taşından yapılıyor yani.
Allah, creeper patladı lan önümde.
Beyler <laughs> biz burada mı yaşayacağız?
Abi ölmesin.
Yalnız burada zombi çıkar.
Yok lan ondan değil, item yapacağım ben.
Ha, tamam.
Uf, bir sürü kömürüm oldu. Hala da çıkıyor kömür.
Benim bir tane var arkadaşlar. Oha, mahzen. Mahzen buldum beyler.
Bekle.
Emre,
Gördüğünüz gibi böyle mahzenler de şansınıza çıkabilir.
on dört on beş tane kömür var. Yeter mi, daha kazayım mı?
Yeter. Yalnız dikkatli inmeniz lazım arkadaşlar bu mahzenlerde.
Bir sürü var daha.
Düştüğünüz an ölürsünüz.
Evet. Şu şekilde. Aldım, iki tane kömürüm oldu. Demir var arkadaşlar. Galiba. Tam göremiyorum.
Ben Aha demir var şurada.
Mert sığınak yap. Ya da şey. Sığınak. Arkadaşlar isterseniz ilk gece sığınak, isterseniz ev yapın.
La la la.
Ne oluyor lan?
Abi düştüm ya.
Öldün mü?
Hayır. Ama
Demir var ya, ben o demiri almak istiyorum.
oha, burası kömür dolu. Burası kömür dolu. Gel gel.
Ben bende yirmi tane kömür var, gerek
Oha.
Ya kömür değil demir var beyler ya.
yok.
Onu bırakın. Demir hepsinden önemli yani.
Lan bir sürü kömür var. Demir var. Her şey var lan.
Hos, düştüm ölmedim be. Geldim geldim ben de. Lan bırak kömürü, ne yapacaksın?
Gel gel, bir sürü kömür var.
Yani demir e, demirden e, güçlü kılıçlar ama kılıçlar falan yapıyorsunuz ama eriterek.
Demiri topluyorum.
Eritmeden kullanamıyorsunuz. Onu da.
Demiri topluyorum ben ha. Alın, gelin alın. Ya da benim olsun.
Bir dakika ben de topluyorum. Gördüğünüz gibi arka ahşap kazma o kadar dayanıksız ki gördüğünüz gibi.
Abi yalnız Emre, videoyu çok uzun tutma.
Efendim. Evet, videoyu çok uzun tutmayacağız arkadaşlar. Sığınağı yapacağız. Ee, öyle bitireceğiz. Evet.
E ben demirleri alıyorum şu an.
Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü e, YouTube'a upload'ı biraz zor arkadaşlar.
Al ya, çıkmadı.
Şunu da ki, e, ki, e, topladım ben. Ya beyler siz topladınız mı maden?
Ben on iki tane kömür topladım.
Evet ben on yedi tane kömür var.
Biraz çabuk olmaya çalışıyoruz beyler. Yatak yapımını göstereceğiz çünkü <clears throat> ikinci
Uf, oğlum hiç demir çıkmıyor lan. O kadar kazıyorum hiçbir çıkmadı.
Emre, Emre, aç pardon.
kazma.
Mert, Mert.
Efendim.
Ee, bir tane kömür şey atsana la, kömür atsana bir tane.
Taş kazma oldu gördüğünüz gibi.
Bekle dur şunu kaz şey yapayım.
Gördüğünüz gibi taş kazma da yaptım arkadaşlar. Envanterimde gösterdim size. Küçük crafting'de. Ve çalışma masasının bizim envanterimizdekiyle alakasını onu da söyleyeceğim. Bizde dört yer varken orada e, dört yer varken orada dokuz tane yer var. Çabuk sığınak yapalım beyler, akşam oluyor. Çabuk. Herkes çıksın.
Tamam. Dur.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ölmek <laughs> üzereyiz.
Neden?
Çünkü akşam oluyor.
Tamam. Abi sığınak yapak. Koş koş koş.
Koşun beyler.
O şurayı unutmayak buranın yerini.
İşte böyle anlara düşebil düşerseniz böyle nanayı yersiniz beyler. Has be, akşam olmuş ya. Ya akşam
Abi burada
Abi
olmuş, şafak bak.
kaldık.
Şafak demişim ya.
Buraya yapak sığınağı ya.
Akşam olmak üzere, akşamüstü.
Şimdi buradan çıkmak çok zor olacak.
Hayır oğlum, ben oraya sığınağı yapmam. Gelin. Evet. Bu şekilde sığınağımızı yapalım bu gecelik.
Güzel. Kömür atayım mı Emre sana?
Yok. Meşale bunu da gösterip bitireceğim arkadaşlar bu hep biri. Yani bölüm biri. Kapatın üstünü. Ay, gerçi kapatmayayım. Ver ya, çalışma masası ver, kömür ver, kömür ver göstereyim.
Al attım.
Hah, beyler bırakın kömürü bana ver. Allah Allah, alınmıyor. Aa, yirmi tane gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Aa, pardon. Bu şekilde meşale. Pardon, şu şekilde birazcık daha çubuk elde etmem lazım. Üstü kapatın beyler.
Bir tane kalas verin biriniz. Bir tane kalas.
Üstü kapatayım dur.
Dur vereceğim.
Kapattım.
Emre bir tane kalas versene.
Bekle şu meşaleleri alayım. Bu şekilde meşale yapıyorsunuz. Ee, yani hep birimiz burada bitiyor. Akşam olunca lütfen dışarı çıkmayın. Zombiler çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Işınlandı. Ay, ışınlandı demişim. Koyuldu. Aydınlandı. Ee, arkadaşlar birinci rehberimiz burada bitiyor. İkinci rehberimizde görüşmek üzere.